Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve bu video acayip ilginç bir yere gidecek. Aslında farklı bir taktik deneyecektik. Çok daha farklı bir taktik deniyoruz şu anda. Ben support yiyorum ama beni supportlayan iki support daha var arkadaşlar. Nasıl oluyor derseniz de bence de nasıl oluyor gerçekten. Oluyor. Aa! Aa! Tık. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen zırtı? Arkadaşlar taktiğim şuydu. Soflu var bu arada yanımda. Sea.
A S.
Evet, biraz zorlanaraktan A S'yi verdi. Soflu support itemi alacak ve Senna ile işte ben bütün minyonları alacağım ama A D C'miz Soflu olacaktı. Bu şekilde ayrıca Senna Sion'un da Senna bir, bir tane minyona işaret bırakıyor. Ben de onu fırlatıyorum ve rakip direkt kitle kontrol altına göre. Böyle gizli bir taktiğimiz vardı. Bunu yine yapacağız tabii ki ama yanımıza bir de ben görüş skoru kasmak istiyorum. O yüzden girdim. Ondan dolayı sadece totem kıracağım diyerek bir tane de support lux'umuz geldi. Eşantiyon misali. üç kişi aşağıdayız bugün arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, farklı fikirleri de yoruma yazmayı unutmayın diyerekten efendim videomuza galiba başlayabiliriz. Çok acayip ilginç bir video olacak ama bu, ondan çok eminim. Oğlum level alamıyoruz.
<chuckles> Ancak yapacak bir şey yok.
<laughs>
<chuckles>
Lux sen totem at bir. Bak bak gidiyor. Görüş skoru toplaması gerekiyormuş adamın. Görev yapmak için bu oyuna girmiş. Evet Soflu, açtın mı skill'i?
Açtım. Ama bunlar yak
Kanka ben de açtım. Kule altındayken yaparız. Daha kolay tutar hem de.
O biraz şey ya işte o tutuyor sen
Kanka şuna koysana. Şuna koysana işareti.
Koydum.
Attım. Aa, yemediler.
Bir şey işte.
Yemediler. Taktik bu işte arkadaşlar. Bayağı iyi taktik aslında. Biraz korkutalım ya. Ne oluyor lan falan yapsınlar böyle.
Allah ben vurdum yanlışlıkla. Abi ne oluyor lan orada?
Ben de vurdum.
<chuckles>
Kanka öldü adam. Flashladı.
Şifam var. Sana şey yap, <unintelligible>
Tamam, sıkıntı yok ya, hayattayım ben. Lan totem mi var burada? Lan o ne? Keser miyiz?
Nasıl yaparsın değil mi orada?
Baba attı attı, flash attı, gel. Tık. Yat oğlum. Aha keseceğim kanka, izle.
Vur buna.
Geldim. Bam. Buna da buna da buna da. Vur. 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 Of işte. <laughs> Süper. Çok güzel başladık. Evet. Bu arada kanka bir şey diyeceğim. Şu geçen dediğim farklı taktik vardı ya, itemle beraber gitme. Acayip güzel bir diğer taktiğimiz daha var. Sion ittirdiği minyonla beraber ittirdiği yere gidebiliyor arkadaşlar. Yani senin de minyonu işaretleyecek. Ben o minyonu ittireceğim. Adamlar kitle kontrol edecek ve ben de onunla <laughs> beraber gideceğim. <laughs> Ve evet, çok fena bir combo.
Triple combo bu ne oğlum? <chuckles>
Gerçekten on beş milyar I Q gerektiren bir combo yapacağız. Başarabilirsek güzel olacak ya. Oğlum adam minyon falan da almıyor. Yani görüş skoru için oynuyorum dedi. Harbi görüş skoru için oynuyor lan. İyi bari.
Evet.
Hani biraz trolledi ama tam da troll değil yani, böyle yarı troll.
<unintelligible>
Böyle şey falan yazıyordu arkadaşlar adam şey. yirmi D F F verebiliriz arkadaşlar, sorun yok. E, kaç? on görüş skoru toplayacağım mı öyle bir şey dedi.
<chuckles>
Ondan sonra çıkar çıkarız sorun yok falan yazıyordu böyle.
Arkadaşlarla esneyi bilerek düşürdük diyor. Bronza düşürmüş adam seni.
<laughs> İşte, <laughs> değişik herif ya.
<chuckles>
Yo, alamadım onu.
Ha, sen alamasan da bana minyon düşüyor. O yüzden rahatça dalga geçebilirim.
<laughs> Allah Allah. Kanka izle. Tık. Aha.
O! A, bir saniye, bir saniye daha.
Oldu mu o? Ha, timing. Okey.
Burada biz bir saniye önce ayarlamam lazım. Hızlı patladı.
Skill gelince söyle.
Geldi.
Büyücüye at, büyücüye.
Attım.
Tık.
Ah, o.
Yeah. İşte bu arkadaşlar. Gizli kombomuz budur.
<chuckles> Bu ne ya? İyi oluyor mu böyle iki kız peşinde?
Kanka çok...
<chuckles>
E, evet. <laughs> Çirkin leş gibi bir adamın peşinde iki tane kız arkadaşlar. Evet, gerçek hayat.
<chuckles>
Sen zengin Sion.
<laughs>
Koy kanka işaret.
Hı.
Lan. Bunu çok hızlı yapmamız lazım ya. Aha, ooo.
A, tamam. <chuckles> Kes.
Kanka şunları ne yapacağız?
Master, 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 master. Şifam var hâlâ.
Öldüm ama keserim. Keserim.
Devam edersin. Sen devam edersin. A!
Aa! Q attı ya, vuramadım ya. Kanka ne diyorsun?
Başlatabilirim.
Yapar mıyız bir şey?
Hızlandırdım, hızlandırdım. Koş, koş.
Tamam.
Adam da hızlandı oğlum.
Ama ya o yavaşladı şimdi.
Ben W at şöyle bir şey yapsam. Bu da zor.
Uf.
A, burada, burada, burada.
Bu. Şunu şunu şunu.
A, çok iyi.
Bu öldü.
<unintelligible>
Devam kanka. Onu da keseceğiz ya.
Kes, kes.
Tak! Yat lan. Oh, oh iyi oldu. Buna buna.
Orada, orada.
Devam mı?
Devam, devam. E ver. Geldi.
Aa. Zıplatmış mıyımdır?
Tam flash.
Yok. Peki. Yok, çok çok ağır olur bunu, yapamayız bunu.
Ya, ya.
Gidek de minyonları temizleyek ya. Kule altında X P var. Şimdi ne yapacağız peki? Bunlar kesebilir bizi ya.
Bir şey yapamaz herhâlde ya.
Ata biraz kasık kanka. <laughs> Hepsini tutturttu ya.
Kanka çok ters yerimiz ya. Kata'dan biraz korkuyorum. Ne yalan söyleyeyim.
Kanka kata çok kasık değil ya.
Kestik mi o zaman? Kestik mi yoksa? Çok iyi.
O kadar değil ya. Bir tane item bile yok adamın.
Tamam şunları keselim o zaman. Yeter. Bu kart atava yeter. Hadi. Tamam altı leveliz. Oh be. Gel lan buraya. Tak. Oh be. Oh rahatladım vallahi.
Ah.
Adam reset makinesi.
Ne ya üç kişi mi oynuyoruz ya?
Kanka reset makinesi olacak o. Tık. Uf çok iyi. <laughs> Bir şey değil mi? İşe yarıyor yalnız taktiğimiz, farkında mısın? üç kişi.
Evet, evet. <laughs>
Sinsi pençe bitti. Bizim Emre on altı elli dört çok ilginç bir player var yukarıda da.
Aha, aha yaptık yaptık yaptık. Al pozisyonu al.
İşaretle.
Attım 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 işareti koş.
Yemedi mi o adamlar? Ne oluyor oğlum?
Bunlar
Ha ne oluyor?
Dadi dadi polis Emre geldi.
Öldü.
Şifa attım. <chuckles>
Kanka bir kişi daha mı var orada? Ha Yuumi var, doğru.
Ay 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 ay.
Kanka.
Ay ay ay.
Tık.
<chuckles>
Zıplattım zıplattım. <laughs> Bak bak zıpladı orada.
Ha?
Ee?
Geldi ki.
Boom. Uh. Seni kesmeye çalışmasın kanka bu.
Bu da öldü. Kata kata kata.
Ben şunu bir alayım da Kata'ya da gelirim. Geldim. Tuttun.
A, ayak oyunları. <chuckles>
Tek bunu öldü. Oy!
Oğlum nesin sen ya?
Ya güzel oldu ha. Vallahi güzel. İtem oyununu yapamadım. Beynim yetmedi. I Q'm yetmedi lan resmen yapmaya o anda.
<chuckles>
Harbi diyorum I Q'm yetmedi ya.
Ne çok zor değil. O şeyi düşünme ya hani adamları tutacak W falan diye düşünme. Sen E attın minyona ulti Şunu atıyorum.
Kesin git diyorsun yani. At.
Attım.
Aha. Tık. Lan nerede adam? Öldü mü o? Sen bir dur.
<chuckles>
Sen bir dur bakayım. Tok. Oh. <laughs> Adam var ya başına geleceğini biliyor ama yapabileceği hiçbir şey yok böyle. <laughs> Aa çok iyi oldu. Kanka büyücüleri at.
Değil mi?
Ha.
Yap.
Tam istediğim olmadı. Ama öldü. Ama öldü. Güzel. Lan. Yumi'yi de mi kessek?
Biri geliyorsa ben öldüm.
Yok ya da canım az kalmış.
Canım az benim.
Benim de az kalmış ya. Gel dönek bir o zaman.
Yok. Bir can var benim.
La la ulti atacak, ulti atacak, ulti atacak.
Tamam tamam şey oldu şey oldu.
Tak. <laughs>
Tamam.
Adam aramıza sövecek ya. Ha şey.
yirmi sıfır <unintelligible> ya.
Ben evet verdim.
<chuckles>
Bizim Lux değil mi? Aynen. Sen de versene, sen de versene evet. Geçen böyle oyun bitti la. <laughs> Videoda. Kanka ne diyorsun?
Oynadın.
Öyle mi? İzle o zaman. Koruyor. Aa! Aa!
Tık. Uf. Oğlum çok iyi ya. Çar deli çarı tam. Şimdi kanka bak, en öndeki minyonla şu item arkadaki minyona çarpmıyor. Öndekine gidiyor. En öndeki minyona yapacağız o yüzden.
Yaptık. <chuckles> <laughs>
Aha. <laughs> Kestik kestik tamam. Helal. Arkadaşlar siz olayı anladınız. Biz şimdi I Q yetmezliğinden dolayı bazen beceremiyoruz ama olayı anladınız.
Yarım yarım gitmesi iyi.
Ha?
O kadar gitsen adama şey yapamazsın zaten.
Öldü la. Bu da öldü.
Adam öldü ama.
Alın onu. La oğlum adamı vuramamışım.
<chuckles> Adama denk getiremiyorum.
<laughs>
<chuckles> Öldüm ya.
Adam öyle bir yerde durdu ki kuleden adama tıklanmıyor kanka.
Evet, evet. Ben de <unintelligible>
Aynısını ben de yaşadım. <laughs> Dur oradan çıkalım ya. Aha. <laughs> Abi çok iyi ya. E. Lan.
Bum! Geldi. Yardım geldi base'den. <chuckles> Dön dön öleceğim madem koşarsın.
Lan. D- daldım daldım. Bunu da.
O da o da o da.
Bu da. Tak.
<chuckles>
Oo yeah. <laughs> Aa çok kaç kilo lan? on altı kilo olmuş oha. Tam istediğimiz olmadı ama anladınız mantığı.
Hı hı.
Yine yine tam istediğimiz olmadı. O ne la? Ha, tek attın sandım adama. Güzel bir Yuumi ultisi.
Lan lan lan.
Really, nigga?
Sıkıntı yok. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen zırtı?
Nope.
Tak. Aa. Düz vuruşum gitmedi.
A! Ha.
Kanka vurdum, yarısını da sen alırsın onu. La geçemiyorum, sen al.
O Yetişmedi.
Bu ne yapıyor?
Ölüme susamış.
Bam. <laughs> Kanka bir tane nükleer sion videosu yaptım. Bir iki hafta falan önce herhalde.
Ha ha.
Of, öyle bir vuruyordu ki. Gerçi burada da yakın vuruyorum yani. Evet verek mi lan? Ya hayır veriyor iki kişiye. Şu ikisinden biri daha evet verse de sur olsa. Sonumuz hayır olsun. Hadi bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gel lan buraya. La Garen bana gelsen oğlum. Tamam. Aynen kankam, devam. Aa sur vermişler. G G. Evet arkadaşlar, bazı noktalarda I Q'muz yetmemiş olsa da siz komboyu ve mantığı anladınız. Eğlenceli oyunu umarım beğenmiş, keyif almışsınızdır. Farklı fikirleri, ilginç şeyleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.